Merhabalar. Canlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapacağım. Hadi neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Başlayalım bakalım fincanımıza. Biraz da moralim bozuk. Mia hastalandı. O yüzden moralim çok bozuk. Hadi bakalım. Şey çubuğumu da unutmuşum. Neyse şununla gösteririm. Hadi bakalım. Evet, niyetlenin bakalım. Evet, biraz sıkıntımız var. Bak görüyorsun değil mi? Biraz böyle sıkıntı da hatta biraz yoğunluk var gibi görünüyor. Şimdi ne olabilir? Biraz bu aralar böyle biraz geçmiş odaklı olabilirsin. Geçmişteki konular. Hani bileyim bak burada mesela dizlerinin üstüne çökmüş. Böyle bak ellerini böyle yukarı doğru kaldırmış dua eden birisi var. Şu şu bak şurası gördün mü? Bak saçlarına bak, bayan galiba, bak dizleri. Ve diyor ki önünde diyor iki kişi var. Ee, ve o iki kişiyle arasına biraz mesafe girmiş gibi görünüyor. Şimdi ne olabilir biliyor musun? Ev içerisinde olabilir bu. Evdeki bazı problemler ya da ne bileyim eşiyle problemleri vardır. Eşiyle aralarına birileri girmiştir. Bundan dolayı dua ediyor. Yani dua mı beddua mı dersen sanki biraz beddua gibi. Yani başkaları e, e haliyle insanın canı yanınca değil mi? Ee, gibi. Sanki böyle iri yapılı bir bayan var sanki onun için bu duaları gibi görünüyor. Ve burada bir mum yanıyor. Diyor ki bak görüyor musun boğayı? Ve diyor ki o dilekleri duaları kabul olacak onun diyor. Çünkü hani böyle Allah her, hep derler ya Allah e, gönlüne göre versin. Allah kalbinin ekmeğini yedirtsin falan derler ya. Kalbi, kalbin güzelse zaten duaların kabul olur, sen merak etme. İyiysen yani belki geç olur ama mutlaka olur. <clears throat> Biraz sıkıntı yoğunluğun var. Evet, bayağı yoğun sıkıntılar içerisindesin. Şimdi burada diyor ki üç vakit içerisinde. Şimdi şimdi yepyeni bir şeyler, bir başlangıçlar düşünüyorsun. Şimdi iş yeriyle alakalıysa etrafında kalabalıklar var. Biraz dedikodular falan olabilir iş ortamında. Ama bu dedikodulardan, şimdi böyle dedikodulardan kendini koru. Az bir sinirlenebilirsin diyor bunlara. Bak hatta böyle Ee, senin üstlerinle ne bileyim böyle patronlarınla üstlerinle gerilmelerden ya da onlara ters cevap vermelerden bu ara kaçın, tamam mı? Hani mesela işten mi ayrılmak istiyorsun? Belki mutlu değilsin, işten ayrılmak istiyorsun ama bunu da biraz ertele. Çünkü şu an onun için doğru bir zaman değil. Ya da yeni bir şeylere başlamak istiyorsan da şu an doğru bir zaman değil. Ama diyor ki bak e, sen diyor e, Şubat ayı diyecektim neredeyse. Sen şimdi Ağustos ayı, Ağustos ayı gibi yeni başlangıçlarını o zaman yap. İşten çıkacaksan o zamana ertele, belki de fikirlerinde değişebilir. Kafanın üstünde kocaman bir kuş çıkmış. İnşallah bu bir talih kuşu olsun. Ve burada bir ev çatısı, evin içinde yalnız başına olan birisi var. Şimdi burada ne olmuş? Birileri engellemiş, bir şeyler olmuş. Bu kişi yalnız kalmış gibi görünüyor. Ama üç vakit içerisinde ne olacak? Diyor ki üç vakit içerisinde ona yaşatılan ne varsa karşı taraftaki insanların bunları tek tek yaşadığına şahit olacak diyor. Çünkü ne diyoruz hep? İlahi adalet var ve ilahi adalet tecelli edecek diyoruz, değil mi? İşte bu da böyle bir şey. Ve burada görüyor musun? Çok güzel bir elbise giymiş aynı kişi. Saçları uzun, böyle kolunu yukarı doğru kaldırmış. Yani böyle bir kutlama, bir <laughs> sanki bir zafer dansı gibi, bir kutlama gibi bir şey yapıyor diyor. Şimdi burada dedikodular çok, üzerinde gözler çok. Diyor ki ama bak <clears throat> burada bir ahtapot çıkmış, görüyor musun? Her yeri sarmış olan birisi var. Yani hayatında bir insan var, böyle bütün hayatında her yeri sarmış. Yani sen kiminle konuşsan onunla samimi oluyor. Kiminle küssen onunla gidiyor, yaklaşıyor. Kiminle problemin varsa hep onun yanında oluyor ve senin karşında oluyor. Böyle biri var maalesef hayatında. Ama diyor ki sen diyor artık diyor bu tip insanları, gözleri büyük büyük, dikkat et ona. Bu tip insanları hayatından göndereceksin. Yani senin sosyal çevren, arkadaş çevren hepsi komple değişecek gibi görünüyor. Ve bu değişim, çünkü neden? Sen bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun. Bu süreçte sana faydası olmayan, senden bir şeyler saklayan, senden yani böyle bir gizem yaratan, senden bir şeyler saklayan her kim varsa bunların hepsini hayatından göndermek isteyeceksin. Şimdi devlet kapısıyla ilgili ne bileyim böyle yollara gitmek istiyorsun ama bu yollar, şimdi yollara gitmek istiyorsun ama bir türlü bu aralar olmuyor. İşte bunun da nedenleri var. Bu diyor ki biraz ağır ilerleyebilir ama olacak, merak etme, ama şu an değil. Şu an biraz işler yavaşlamış durumda sanki. Burada tertemiz bir kalp çıkmış. Yani seni mutlu edecek olaylar yaşamaya başlayacaksın. Güçlü birilerinden destekler göreceksin. Şimdi burada sen hastane süreçlerinden geçiyorsan bu hastane süreçleriyle ilgili inşallah olumlu haberler alacaksın. Buradaki yarasayı gördün mü? İşte birileri senden bir şeyler saklıyor. Böyle birileri bir, bilmem gizemler yaratıyor falan ama bunların hep gerçekleri ortaya çıkacak. <clears throat> Dedikodular. Kalabalıklara gireceksin. Uzun boylu, görüyor musun? Bak uzun boylu bir erkek çıkmış. Hemen yanında küçük bir valizi var. Sanki bir yere gidiyor gibi. Yani bir yere gidecek. Birkaç günlüğüne bir yere gidiyor olabilir. Belki bir evladım var. Yolu da o kadar temiz, o kadar aydınlık çıkmış ki inşallah güzel bir şekilde gidecek, güzel bir şekilde gelecek. Şimdi burada diyor ki bunun kafasında düşündüğü bir e, bayan var gibi görünüyor. Bak şurada. O bayanla da sürekli iletişim halinde olacak. Yani bir birbirlerine biraz, şimdi bak bu aralar yanlış anlaşılmalara e, ya da anlaşılmamalara çok açık olduğumuz bir dönemdeyiz. Bunu unutmayalım. Hemencecik böyle tepkiler vermeyelim. Çünkü onlar bizi yanlış anlayabilir. Biz de onları yanlış anlayabiliriz. Böyle durumlara çok açız. Şurada bir E harfi çıkmış. E harfli birisiyle alakalı bir sürü bir şeyler duyacaksın diyor. Güzel temiz yollar açılıyor önünde. Geçmişten gelen birisinin. Yani şimdi bak geçmişten gelen, geçmiş eski bir sevgili, geçmişten gelen bir aşk. Ama diyor ki sana çok haksızlıklar yapmış olabilir. Seni çok üzmüş olabilir. Şimdi bununla evet bu, bu gelen kişiyi, bu gelen kişiyle evet görüş. Ama ne için görüş? Hayatından göndermek için görüş. Çünkü hiçbir zaman sana iyi gelmemiş. Unutma ki birlikteyken iyi gelmeyen insan bundan sonra da iyi gelmeyecek. Ne olacak? Çünkü onlar değişmeyecekler. Bak onlar hiç değişmiyorlar. Çünkü vardır ya hep bizim atasözleri, bir insan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Hiç değişeni görmedim. Hatta daha beter e, kudurduklarını gördüm. Yani böyle yok ya değişir, ben değiştiririm ya falan gibi asla düşünmeyin. Çünkü hiçbir zaman değişmiyorlar. Sadece ne demiştik, bir kere daha konuşmuştuk bunu, biz bunu. Sadece ne oluyor? Değişmiş gibi yapıyorlar. Ne zamana kadar? Elde edene kadar. Yani burada diyor ki evet senin kalbini çalana kadar, gönlünü alana kadar değişmiş gibi yapıyor. Ama bir müddet sonra bu sefer daha beter iki katı bir şekilde üstüne üstüne geliyor, tamam mı? O yüzden kimse değişmiyor. Bunu unutma. Yüzlerdeki maskeler düşüyor. Maskeler yerlerde. Herkesin gerçek yüzünü göreceksin. Kafanda ikilemlerin var. Beş vakit içerisinde bu ikilemlerinle alakalı doğru yolları bulacaksın diyor. Dileklerin, hayallerin, duaların var. İnşallah bunlar da kabul olacak. Şimdi bak. <clears throat> Şimdi biz özelden fal bakıyoruz ya arkadaşlar. Burada bazen söylemeyi unutuyorum. Şimdi özelden baktığımızda siz bana birkaç gün sonra soru soruyorsunuz ya. İşte ben onu hatırlamıyorum biliyor musunuz? Yani hani böyle o anda e, baktığımız zaman bana sorun. Yani üç dört gün sonra bana sorular sorduğunuz zaman, çünkü bir şey söyleyeceğim. Ben buna burada bakıyorum ya, iki dakika sonra bu benim kafamdan uçuyor gidiyor. Ben hatta dinler, dinlerken diyorum ki aa ben böyle mi demişim falan diyorum yani. O kadar kafam gidik yani ona göre. Ee, özel baktıran arkadaşlar. O kadar kafa gidik yani ben de ona göre. Çünkü sonradan birkaç gün sonra ben sorarım falan yok yani. Bende yok.
Şimdi burada göz aydınları var, görüyorsun. Burada sanki böyle bak dizlerinin üstüne çökmüş emekleyen biri var. Yani bak bu ne olabilir? Bu sen olabilirsin, bu senin evladın olabilir. Siz şu anda emekleme aşamasındasınız diyor. Hani ne olur çocuk yürümeye başlayacağı zaman ilk önce emekler değil mi? İşte siz de emekleme aşamasındasınız. Ama burada diyor ki o kadar yüzünüzü güldürecek gelişmeler olacak ki. Bak dikkat et, bir e, ay ve üzerinde bir nokta. Yani yukarı kadar yükseleceksin diyor. İnşallah en tepeye. Bak burada görüyor musun? Bir parmak. Bak bir el ve parmak da buradaki ayı ve üzerindeki işareti gösteriyor. Yani en tepeye inşallah çıkacaksın diyor. Burada diyor ki sırtında bir kamburun var, tamam mı bak. Sırtında bir kamburun, yani bir yükün var. Ee, seni zorlayan bir durum var. Ya da böyle ne bileyim ne olabilir? İşte birisinin sürekli bir şeylerini karşılamak zorunda kalıyorsundur. O senin sırtına yük olmuştur. Burada diyor ki bu kamburundan senin bir an evvel kurtulman lazım diyor. Y harfli biriyle ilgili haberler alacaksın diyor. Büyük bir aslan kafası çıkmış. Yani böyle kocaman yeleleri var. Yani diyor ki çok güçleneceğin zamanların içerisine giriyorsun. Gerçek anlamda güçleneceksin diyor. Ve etrafındaki işte bugüne kadar sana iyi. Zaten çevren değişecek. Bütün komple çevren değişiyor. Evet, kendine bir yol planı çiziyorsun ve artık bu yol doğrultusunda ilerleyeceksin. Şimdi bak şöyle biri girebilir hayatına. Bak her tarafını da yaptırmış anacığım şimdi. Bakar mısın? Elmacık kemikleri böyle çıkık çıkık. Tamam mı? Dudaklar böyle kocaman. Burnunu yukarı kadar kaldırtmış. Kaşları gözleri böyle çekik çekik. Dalgalı dalgalı saçları var. Şu şurası kız bak. Bak şurası onun burnu. Bak çenesi, elmacık kemikleri bak şöyle. Şurada gözleri, bak burnu, bak dudakları, çenesi, saçları böyle aslan yelesi gibi saçları var. Belki de aslan burcudur. Şimdi aslan burçlarının da saçları değil mi? Evet, belki de aslan burcudur yani. Böyle biriyle tanışacak olabilirsin ama ikiz şey e, evet deniz kızları güzel güzel gelişmeler var. Bak burada yalnız böyle üzgünce birisi var, görüyor musun? Bak ağlıyor sanki. Ağlayan birisi var yani, birisi ağlarken değil mi? Ona haksızlık yapanlar da gülmeyecek. Bir müddet sonra da onlar ağlayacak. Hmm, şimdi burada da diyor ki bize burada bir ev hayalim var. İnşallah bu ev hayalin gerçekten ani bir şekilde gerçekleşecek. Sen de buna şaşıracaksın. Hadi inşallah. Önünde çok güzel bir kapı açılmış. Bir köprü. Burada diyor ki iki tane böyle kalabalık arasında bir köprü var. Ve bu köprüler bir yerde birleşiyor gibi görünüyor. Yani böyle nişanlanmak, istemek, evlenmek, bunun gibi durumlar olabilir. Evet, ufak tefek dedikodular var ama o dedikodular da çok önemsiz.
Bak yaptığım şeyi unutup gene yaptım. Gördün, diyorum ya sana, kafa gidik çünkü. Çok güzel bir kuş çıkmış. Bakar mısın kuyruğuna? Ve burada büyükçe bir anka kuşu çıkmış. İşte sen kendini küllerinden yeniden doğuracaksın. Sırtında birileri var. Senden faydalanıyorlar. Onları da böyle bir hamlede sırtından atacaksın, gidecekler. At gitsin ya. Herkesi sırtımıza taşımaktan bıktık. Aa, kimse bize bir şey vermiyor. Biz hep millete veriyoruz değil mi ya? İşte veren el olmak alan el olmaktan daha iyidir diyorlar ama hem vereceksin hem alacaksın. Unutma, alma verme dengesi. Evet, çok güçlü, çok kuvvetli inançların var. Yani böyle Allah inancın olabilir ve ama bu aralar biraz daha böyle belki dini konulara ya da böyle biz nereden geldik, nereye gideceğiz falan gibi konulara çok biraz merak salmış olabilirsin diyor. Şimdi burada diyor ki hayatının hayatında artık böyle farklılıklar istiyorsun. Şimdi hep aynı şeyler, hep aynı düzen ya da hep aynı insan. Artık bunlardan biraz sıkıldın ve diyor ki ve bu insanların da sana faydası olmadığını fark ettin. Burada diyor ki artık bir farklılık arayışı içerisindesin. Şimdi duygusal olarak çok yoruldun ve çok zorlandın. Diyor ki burada ama sen diyor e, burada evet çok yoruldun, çok zorlandın ama ayrıntılara da odaklan. Evet, iş, para, kariyer konularıyla ilgili yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Ama burada biraz kafa karışıklıklarım var. Çünkü biraz da bir taraftan da gerçekler var diyor. Yani belki bunları yapabilecek çok fazla maddi imkanın olmayabilir ama ilerleyen zamanlarda olacak. Burada patronlarla ya da aile büyükleriyle gerilimlerden, gerilimli durumlardan, yanlış konuşmalardan kaçın. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye geleceksin. Yavaş yavaş çözüm yolları geliyor. Şimdi bazı insanlarla ilgili şüphelerim var. Burada da diyor ki çok hırslanma, azıcık sabret, ilahi adalet çünkü tecelli edecek diyor. Evet, çok güzel destekler göreceksin. Çok şanslı olacağın bir dönemin içerisindesin. Ve diyor ki ilahi sistem seni konu, koruyor. Sosyal çevrende sen inanılmaz şekilde güçleneceksin. İş, para, kariyer, sosyal çevre, bu konularla ilgili güçlenmeler ve hayatında hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ama bu değişimlere ayak uydurabilmek için senin de planlı olman ve planlı ilerlemen gerekiyor diyor. Yani planlı ol, planlı ilerle, her şey güzel olacak. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi Cevriye Hanım demiş ki kaynanam hakkımız olan parayı verecek mi?
Kaynana vermek istemiyor diyor. Peki demiş ki aramız düzelecek mi demiş. Arayı da düzeltmek istemiyor. Nur, Nuran Ocak demiş ki evim satılacak mı demiş. Evet satılacak. Ev iki bin yirmi beşte mi satılacak? Ev ne zaman satılacak? Nuran, Nuran Ocak'ın evi ne zaman satılacak? Nuran'ın evi diyor ki Ağustos, Eylül o aylarda satılabilir. Peki demiş ki oğlumun borcu bitecek mi demiş. Evet bitecek. Ama inşallah bir daha borç yapacak mı? Bir daha borç yapabilir, orada dikkat. Ben Sibel eşimle boşanacak mıyım demiş. Evet, Sibel'le eşi boşanacak gibi görünüyor. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Ne zaman? Yani bu ne olabilir? Hemen iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş işte Eylül, Ekim gibi boşanmazsın da Eylül, Ekim gibi boşanma kararı alırsın. Filiz Akçay demiş ki taşınacak mıyım demiş. Evet taşınacaksın. iki bin yirmi beşte mi taşınacak? Evet. Filiz Akçay ne zaman taşınacak? Filiz Akçay <clears throat> Ağustos, Eylül gibi taşınacak. Mitelik demiş ki kaynatam çok hasta. Durumu nasıl olacak? Kaynatası çok hastaymış. İyileşme durumu var mı? Hayır, iyileşmez diyor. Peki yani iyileşecek mi diyeyim? Hayır iyileşmeyecek, sen anla demek istediğini <clears throat> açık açık soramıyorum. Habibe Türkay demiş ki kocam beni aldatıyor mu? Hayır. Şimdi burada nasıl aldatıyor diyelim ama hayır diyor gerçi de. Ee, ben Muradiye, kocam iş bulabilecek mi? Evet bulacak iki bin yirmi beşte. Kocası ne zaman, Muradiye'nin kocası ne zaman iş bulacak? Muradiye'nin kocası Ağustos ayında, e, Ağustos ayında daha iyi. Ee, peki demiş ki ben eski işime dönecek miyim demiş, döneceksin. Aynur demiş ki iki bin yirmi beşte araba, Aynur iki bin yirmi beşte araba alacak mı? Evet alacak. Aynur'un arsası varmış. Peki arsası satılacak mı? Evet satılacak. iki bin yirmi beşte mi? Evet. Peki ne zaman? iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş Ağustos gibi diyor. Ee, başka ne demiş? Başka bir şey dememiş. Ben Tuğba, eşimin hayatında, Tuğba'nın eşinin hayatında biri yok. İzzet demiş ki sağlık raporumu olumlu şekilde elime alacak mıyım? Evet alacaksın. iki bin yirmi beş bitmeden alacak mı? Evet. iki bin yirmi beş bitmeden. Ee, ben Sibel eşimle boşanacak mıyım? Evet boşanacaksın. Maddi konuda feraha çıkacak mıyım? Çıkacaksın. Ee, Serap demiş ki benim evim olacak mı? Evet olacak. Serap'ın iki bin yirmi beşte evi olacak mı? Serap'ın evi ne zaman olacak? iki bin yirmi beş böyle Ekim, Kasım gibi diyor.
Ben Günel, aklımdaki kadın büyü, Günel'in aklındaki kadın büyüyü yapmış mı? Ay bu büyü de bunlara dönsün ya. Evet yapmış diyor. Peki bana kötülük edenler belasını bulacak mı? Evet bulacak. Ne dedik? Yarına kalır ama yanına kalmaz. O büyüler bir gün o büyüleri yaptırdıkları adamların anlaştıkları şeyler bunlara bir döner. Pislikler. Meral demiş ki oğlumun evinde oturuyorum. Oğlum beni çıkaracak mı? Hayır canım, o kadar da değil, çıkarmayacak diyor. Mirzaga on dokuz işim düzelecek mi demiş. Evet düzelecek. İşi peki mi, ne zaman işleri düzelmeye başlayacak? Ağustos'tan itibaren düzelmeye başlayacak. Aynur demiş ki üç çocuğum iş bulacak mı? Evet bulacak. İkisi abla evlenecekler mi? Evlenecekler. iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altı gibi evlilikler başlar. Araba var. Yeni satıp yeni bir araba alabilecek miyiz? Alacaksınız diyor. Aslıhan Çiftçi demiş ki eski sevgilimle ayrıyız. Barışacak mıyız? Barışacaksınız. Peki evlilik var mı? <clears throat> Evlilik yok. <clears throat> Ben Yasemin kiracı olduğum siteden ev alabilecek miyim? Alacaksın. iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altıda. Filiz Akçay demiş ki dışarıdan maddi destek gelecek mi? Evet gelecek. iki bin yirmi beşte gelecek mi? iki bin yirmi beş yılında gelecek mi? iki bin yirmi beş hangi ayda dışarıdan maddi destek gelebilir? Öyle artık kışa girerken Ekim, Kasım, Aralık o aylarda. Ee, peki demiş ki iki bin yirmi beşte borçlarım, sıkıntılarım bitecek mi? Evet bitecek. Dursun Ali Bey maddi destek verecek mi? Evet verecek. Gülistan İnce demiş ki annem iyi olacak mı? Gülistan'ın annesi iyi olacak mı? Maalesef çok üzgünüm. Ama ne zaman olduğunu, yani bu iki bin yirmi beş yılı içerisinde ona düzelme var mı? Hayır yok. Oğlum sınavı kazanacak mı demiş. Evet kazanacak. Hatice Yılmaz demiş ki eşimle boşanacak mıyız? Boşanacaksınız. Eylül'de okulda işe başlayacak mıyım? Evet baş. Dikkat ettiniz mi? Aile yılında herkes boşanan boşanana. Ya ya aile yılıydı değil mi? Boşanan boşanana. Sonra e, sonra ne oldu? E, çok dindarız diye geldik. Bütün çocuklarımız, çoluğumuz çocuğumuz dinden soğudu. Hepsi böyle ateist oldu. Aile yılı dedik, bütün herkes boşandı çatır çatır. Sabina Mehmetova demiş ki <clears throat> Cavit'in parasını Nemat çalmış mı? Hayır çalmamış. Peki bu para bulunacak mı? Evet bulunacak. Canlar, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Bugün de biraz moralim bozuk. Dediğim gibi Mişkom hasta oldu.
Nasıl yapacağız bilemiyorum yani. Saklanıyor ya. Onlar da hasta olunca saklanıyorlar. Alayım yarın veterinere götüreyim. Ne yapayım yoksa nasıl iyileşecek? Acaba şey çarpar mı ya böyle? Hani bu e, vantilatör klima falan var ya. Vantilatör ya klima da değil de ona fan deniyor ya fan. Acaba o çarpar mı ki acaba ya ondan mı oldu ki? Çok çalıştırıyorum ben onu sıcak ol sıcak oluyor diye. Bir de kapılar camlar da açık ya. Acaba ceryanda mı kaldı ki? Ay inşallah iyi olur. Neyse kendinize çok ama çok iyi bakın. Dua ederken benim kedime de dua etmeyi unutmayın. Çok seviyorum ben Mindiş'i. Evet, hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.